İlk düdük geliyor maça. Tümosan Konyaspor başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Semih'in pası Maestro. Maestro hata yaptı. Umut geldi, kazandı topu. Şimdi uzaktan bir şut kalecinin kucağına, iki hamlede kontrol etti Vedat. Sakatlandı. Bir faul kararı. Jevtovic bir anda kaleyi düşündü. İki hamlede kontrol etti Vedat. Ardından faul düdüğü geliyor Atilla Karaoğlan'dan. Arda Okan taç atışını kullanıyor. Yusuf yükseklik kazandırdı. Adaşına Yusuf Barasi'ye doğru. Yusuf Barasi girdi araya, top önünde kaldı. Yusuf Barasi üstüne üstüne gidiyor rakibinin, bekledi. Şimdi pas. Ali Yavuz ceza sahası içinde açı arayacak. Ali Yavuz dışarı attı topu. Çok önemli bir şansı değerlendiremedi Ali Yavuz. Çekti sağına, uzak köşeye bir ayak içi. Çerçeveyi bulamıyor. Yusuf da ceza sahası içinde, Maestro da öyle paslaşarak kullanıldı. Yusuf topu aldı. Tekrar bıraktı arkadaşına. Sert orta içeri. Semih vuramadı, boşta kaldı. Şut son anda. Son anda direkt dibinde. Topu çıkartmayı başardı. Kaleci Svovik. Maçtaki en net, en önemli kurtarış belki de bu. elli beşinci dakika Adana'da. Guilherme kullandı korneri. Sekti top ceza sahası içinde. Maçın hakemi düdüğü çalıyor. Demirspor lehine çıktı karar. O noktada ufak bir sakatlık söz konusu, yaşananlar bunlar. Yerden Pedrinho orta şansı. Yaptı ortayı. Pedrinho kafa vuruşu. Son anda müdahale geldi. Umut vurdu ama çok kritik müdahale. Vedat sakatlandı bu arada. Baktı içeri Luka Prip. Sola dönmeyi tercih ediyor. Pedrinho yumuşattı göğsüyle. Pedrinho çalım denedi, önünde kaldı. Pedrinho vurabilir. Açı arıyor. Pedrinho dışarıya. Son anda bir müdahale var. Korner. Pedrinho. Guilherme kullanıyor köşe vuruşunu. Kafa arkaya doğru. Son anda bir müdahale var. Gözler maçın hakeminde. Yardımcıya baktı maçın hakemi, golü veriyor. Yardımcı ortaya koştu topu ağlarda. Tümosan Konyaspor öne geçiyor Adana deplasmanında. Gol perdesi bu golle açılmış oluyor. Şimdi Aymbetov. Aymbetov'un pası. Nurani topu aldı sol kanatta. Nurani'den pas ceza sahası içi. Gol pozisyonu, kaleci Svovik atamadı Aymbetov. Karşı karşıya pozisyonda Svovik'i geçemiyor Aymbetov. Çok çok önemli bir şansı tepti. Şimdi Tolga havalandırıyor ceza sahası içine Svovik. Yine rahat aldı ve son düdük geliyor. Atilla Karaoğlan maçı bitirdi sevgili seyirciler. Adana Demirspor sıfır, Tümosan Konyaspor bir maçın sonucu.